Merhabalar, Menderes Tekstil. Ee, daha önce bakmıştık e, bunun da bir tekniğine. Şimdi hatırlamıyorum. Burada kalmamış da bir kayıt nedense. Herhalde başka platformdan baktım. Menderes, e, Menderes Tekstil'in şu an bize gösterdiği bir düşüş trendi var. Hemen onu bir görelim. Şuradan şöyle gelen, şöyle tam oturtalım. Bir düşüş trendi var. Şimdi Menderes, Menderes'in önce bu düşüş trendini kırması lazım ve tabi bu trend aynı zamanda yirmi günlük üssele denk geliyor. Bu yirmi günlük ortalamayı da alttan delmesi lazım. Öyle söyleyeyim. yirmi günün üstüne çıkması lazım ki bir trend değişikliğinden söz edebilmek mümkün olsun. Daha önce elli güne sarkmış destek arayanlar işte çok güzel bir yer. elli gün harika bir yerde konumlanmış. Bu bir destek olabilir. Çünkü birkaç gün önce destek çizseydik şöyle çizecektik o desteği ki o destek kırılmış ama ha gene olur mu? Onu söyleyeyim, olur. Yani çok kısa iz süren stop değil de böyle çok kısa bir stop. Gel buradaki stop patlayabilir, onu da söyleyeyim. Yani yukarı hareket bir bir marj yapar. Yukarı aşağı şöyle bir sarkar gelir. Patlatabilir de. Ama bu da e, yani birkaç gün daha böyle bunun üstünde kalırsa zaten o zaman bu düşüş trendinde <clears throat> kırmış oluyor. <clears throat> Birkaç gün daha bunun üstünde kalırsa bu da bir destek haline alabilir. Ama çok yakın ve hacimsiz, onu söyleyeyim yani. Yani hacimli, biraz daha hacimli iyi bir yerden veya bir doji üstünden destek almak e, bazen daha iyi çalışabiliyor. Şimdilik hani şunu değil de şöyle, bu çok kısa bir şey olduğu için asıl şu elli günlüğüne e, dikkat edilmesi gerekir diye düşünüyorum ve şuradaki gördüğümüz trendi de kırabilmesi, yani bu düşüş trendini kırabilmesi önemli Menderes, Menderes Tekstil için. Ya benim niye dilim dönmediyse bu Menderes Tekstil'e. Ee, bunun dışında R S I, tabii R S I ölüdür yani, tahminimce çok aşırı alımda değildir. Değil ama bir kafayı da kaldırmış bugünkü hareketle beraber. Yani şu son hatta iki günkü e, Cuma ve bugünkü hareketle beraber. Şunu, şurada güzel de bir şey olmuş. Şimdi dikkatimi çekti. Cuma günü. Yani fitil aşağı çok uzun gitmiş ve bir e, yeşil bir mum bu. Yeşil mum da bu şey demek. Yani fitili böyle aşağı çok uzun gördünüz mü? Fiyatlardan memnun değil e, satıcılar e, ve artık diretiyorlar. Aşağıda satmak istemiyorlar anlamına geliyor ki arkasından bir yeşil mum daha açılması gayet normal oluyor o tür durumda. Mesela şurada da olmuş. Bir yeşil daha açmış. Daha ararsanız e, bulursunuz herhalde geri doğru. Bunun tersi de yani yukarı doğru fitil kaldı mı o da iyi değil, öyle söyleyeyim. O zaman da o fiyatlara hop diyorlar demek bu. Hop bu kadar yeter diyorlar demek sana.
Şimdi bir R S I'de bir negatif uyumsuzluk şu bu yok. Ee, şunu kaldırıyorum. M A C D'ye bakıyorum. O ne diyor? Yani M A C D'yi sat da daha henüz böyle bir şöyle bir kıvrılır o böyle M A C D. Yani yarın kıvrılmaya başlayabilir mesela bir yeşil daha olursa. Bu şey hani şuradaki gibi şunun tersi alttan şöyle kıvrılmaya başlarsa, e, ileriki bir zamanda belki hani şuradaki gibi, onu da büyüteyim hatta da görmeniz kolay olsun. Şundan bahsediyorum. Şöyle kıvrılıp alttan, e, sarı olanı keserse, yani ben de sarı sizde başka renk olabilir. O zaman bir al sinyali üretmiş oluyor. Şu an henüz bir kıvrılma iki güne rağmen çok hafif olmuş ama şöyle bir kalkma olmamış. Kısa olanda yani on ikide. Bunun dışında Menderes için dirençleri tabii şey yapabiliriz. Önce trendin bir direnci var. yirmi günün. Ee, burada direnç belli. Onu hiç böyle ara direnç şey aramayacağım. Şöyle dört lira iki kuruşta bir direnci var. Orada satıcı gelmiş daha önce. Ee, orası yani yükseliş hareketi devam ettiği takdirde, yani burayı kırıp yükselişe devam ederse dört lira seviyesi, biz onu dört lira diyelim, ikiyi de görmeyelim. Marketing olmasın iş. üç doksan dokuz, dört şöyle. E, direnç de orasıdır. Daha önce satıcının geldiği yerdir. Ara bir direnç olursa o da üç altmış dokuz, üç yetmiş de diyebiliriz yani. Ara bir direnç olursa yine orası aranabilir ama, e, hani ara direnç olarak burası görülür mü? Tam emin değilim. Çünkü buradan başladığı zaman harekete orada belki bir dirençle karşılaşmayabilir ama şurası önemli. Menderes, Menderes için söyleyeceğim. Ya benim dilim niye dönmedi bu Menderes arkadaş ya? Neyse. <laughs> Şimdilik Menderes için söyleyeceğim başka bir şey, e, yok. Başka bir şeye, başka bir göstergeye bakmanın pek alemi de yok. Hani Tilson'a da şunu kapatayım. Hadi en sonuna da bakalım da sağlaması olsun. Tabi Tilson'da sat veriyor ama tetiğe bakalım. Fibonacci oranıdır. Yani orada da, e, henüz tetiğin yukarı doğru bir hareketi yok. Hepinize iyi akşamlar dilerim. İyi haftalar, bol kazançlar.